Nazmiye, elindeki defter, kalemde ne? Ne yazıyorsun?
Sana ne be, gıcık herif. Sen kendi işine baksana.
İnsan gibi soru sordum, insan gibi de cevap vermeni istiyorum. Son kez soruyorum. Ne o elindeki defter?
Ne sırtık adamsın be. Öğrenmeden susmayacaksın. Tamam, söylüyorum. Bu benim günlüğüm.
Günlüğün mü? Senin günlüğün mü var?
Ne oldu? Olamaz mı? Ben insan değil miyim?
Hayır yani, ne zamandan beri günlük tutuyorsun anlamında söyledim.
Oho, gençliğimden beridir bu günlük benimle. Sır arkadaşım benim.
Gençliğinden beri bu günlüğü yazıyorsan, ben nasıl görmedim bu günlüğü?
Özel kasamdaydı da, o yüzden.
Senin bir de özel kasan mı var?
Evet, var. Neden olmasın?
Ben bu kadından daha neler duyacağım kim bilir. Hani, nerede peki kasa? Ne? Kasa diye, orayı mı kastediyordun? Ben de diyorum bunun kasası nereden? İğrençsin Nazmiye.
Aman, anladık. İğrencim. Şimdi beni rahat bırak da, günlüğümü yazayım.
Olmaz. Önce bana, o günlükte neler yazdığını göster, sonra başla yazmaya.
Sapık mısın be adam? Günlük bu. Yani özelim benim. Benden başka kimse okuyamaz bunu.
Ben kocan olduğum için, okuyabilirim.
Sen misin kocam? Sen daha doğru dürüst önünü göremiyorsun. Benim kocammış.
Nazmiye, boş yapma. Ver okuyayım işte şu günlüğü.
Sen ancak o günlüğü rüyanda görürsün canım.
En azından bir sayfasını okusam.
Olmaz dedim. Aa, ne sapık adam çıktın sen de. Anlaşıldı. Ben burada günlüğümü rahat rahat yazamayacağım. Ben dışarı çıkıyorum. Soran olursa, dışarıdayım.
Nazmiye o günlüğü özel kasasında sakladığına göre, günlüğe çok özel şeyler yazmış olmalı. Benim hemen o günlüğe ulaşıp, okumam lazım. Ama nasıl?
Ha, en azından, beni burada rahatsız edecek birisi yok. Rahatça günlüğümü yazabilirim.
Anladın çocuğum değil mi? Nazmiye'yi oyala ve o günlüğü kapıp, buraya getir.
Anladım amca. Merak etme.
Tamam koçum. Hadi seni göreyim.
Selam teyze, ne yapıyorsun?
Tövbe bismillah. Sen de nereden çıktın be? Ödümü kopardın.
Teyzecim yalnız başına ormanda ne yapıyorsun böyle?
Sana ne be? Günlüğümü yazıyorum. Gitsene başımdan.
Buraları bu saatlerde, pek tekin olmazsa, söyleyeyim dedim.
Olmazsa, olmasın. Sen gitsene başımdan.
Burada yalnız başına, dolaşma diye diyorum yani.
Ay, bu gülüşgilin soyundan mı acaba? Pek de sırtık bir çocuk.
Teyzecim, o arkandaki de ne öyle?
Hani be, ne görüyorsun manyak çocuk?
Hı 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 hı.
Ben orada hiçbir şey görmedim. Aa, günlüğüm nerede? Günlüğüm de nereye kayboldu?
Ben de teyzecim. Kolaysa gel de al.
Çabuk günlüğümü bana geri ver sapık çocuk.
Artık her şey için çok geç.
Hır. Ver o günlüğü, yoksa kafana yumruğu yersin.
Aman tanrım, ayaklandı bu.
Sabrımı taşırdın, yeter.
Aman tanrım, bu da neydi böyle?
Ha, işte aldım. Canım günlüğüm benim. Defol, gözüm görmesin seni. Ya da sen dur, ben giderim. Burasının da tadı kaçtı.
Ne oldu evladım? Alamadın mı günlüğü?
Amca benim burada kafam gitmiş, sen hala günlük mü diyorsun?
Vah vah, üzüldüm. Hem dayak yediğin için, hem de günlüğü alamadığın için. Ve biraz da sinirlendim. Hem dikkatsiz olduğun için, hem de beceriksiz olduğun için.
Pes artık ya, pes. Kolaysa, git kendin al. Bana paramı ver, ben gideyim.
Para mı? Ne parası? Bana günlüğü getirdin mi ki, para istiyorsun?
Ben anlamam. O kadar dayak yedim. Paramı isterim.
Yok sana para mara. Git hadi.
Öyle mi? O zaman gidip hemen o kadına, bu işin senin başının altından çıktığını söylerim.
Tamam be, tamam. Ne kadar yüzsüz şey çıktın sen de.
Ha şöyle.
Ha, burada rahatça günlüğümü yazabilirim.
Eminsin değil mi evladım? Bu kadın bu çayı içince uyuyacak.
Eminim amca. Şıp diye hemen uyuyacak. Sen de günlüğe kavuşacaksın.
Ay ağzını yiyeyim senin. Ne güzel söyledin öyle. Hadi o zaman. Göreyim seni.
Efendim, bugün, 100. müşterimiz olarak, size bu özel çayı getirdik.
Ne çayı be? Çay falan istemiyorum ben. Git başımdan.
Yok, öyle şey olmaz. Bu çayı içmelisiniz.
Ne laftan anlamaz adamsın sen be. İstemiyorum dedim ya, çayını.
Ben de içeceksiniz dedim. Koydum buraya.
Bunu sen istedin sümüklü salyangoz. Al sana.
Ne yaptın sen? Yaktın beni.
İyi oldu sana. Burada da rahat vermediniz günlük yazayım. En iyisi defolayım ben.
Yine başaramadım ya. Ben bunun bu kadar zor olacağını tahmin edememiştim. Bugün ne yaptıysam, o günlüğe ulaşamadım. Neyse, başkalarının da canı yanmadan, artık eve gideyim. En iyisi bu bence. Ha. Nazmiye'nin günlüğü değil mi o? Masada unutmuş. Hazır Nazmiye de yokken, okuyayım en iyisi şunu. Hava o kadar karanlık olmasına rağmen, Gülüş yine parıldıyordu. Bugün Gülüş'le çok güzel bir gün geçirdik. Ben Gülüş'ün torunundan çok korkuyorum. İsmi Semur olandan. Ben kendimi bildim bileli, Gülüş'le nefes alıyorum. Bu ne ya? Bu kadının günlüğünde her yer Gülüş'le dolu.
Hayri, sen benim günlüğümü mü okudun?
Evet Nazmiye.
Ben seni şimdi gebertmeyeyim de, ne yapayım?
Nazmiye, dur ya, sinirlenme. Hem bir şey soracağım. Neden senin günlüğünde ancak Gülüş'ün ismi var?
Başka kimin ismi olacaktı? Gülüş benim ahiretliğim. Tabii ki de, onun ismi olacak.
Hayır yani, ben başka birisinin ismi olur diye tahmin etmiştim de.
Başka biri derken, kendini mi kastediyorsun? Ben seni güzelim deftere niye yazayım ya? Defterimi niye kirleteyim?
Asıl kirli olan sensin Nazmiye. Gülüş ve sen, defteri kirleten sizlersiniz.
Ki, benim ahiretliğimin arkasından konuştu. Pis herif, Gülüş'e söyleyeceğim, kafanı yolsun.
Ya, bırak Allah aşkına. Sabahtan beri ben de, bu günlüğü okumak için, sağa sola koşuşturuyorum.
Ne? Demek o sırtık çocukla, o garsonu benim yanıma sen gönderdin.
Ona göndermek demeyelim de, küçük bir çaba diyelim Nazoş'cum. Dur tahmin edeyim, beni geberteceksin.
Yo, gebertmeyeceğim. Bu çok güzel bir anı. Günlüğümde olması gerek. Günlüğümde olması için de, Gülüş'ün burada olması gerek. Seni Gülüş'le birlikte geberteceğiz.
Ah Hayri, ah, manyaklar birdi, iki oldu sayende. Ah.